COĞRAFYA'Mnet kanalına hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeni Mehmet Uçar. Geçen hafta pazar günü Milli Savunma Üniversitesi'nin e, sınavı yapıldı. Bu sınav T Y T formatında yapılıyor arkadaşlar. Hem soru sayısı bakımından hem de konuları bakımından T Y T formatında yapılıyor ve T Y T sorularına oldukça yakın sorular soruluyor. Bu anlamda aslında Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı bize T Y T'de ÖSYM'nin neler soracağı, hangi konuları soracağı e, konusunda bize bir fikir sunuyor, bize bir yol haritası oluyor. Bu anlamda oldukça önemlidir. Bu açıdan biz de coğrafyanın çıkmış sorularını Milli Savunma Üniversitesi sınavında çıkmış soruları birlikte çözeceğiz. Öncelikle bu sınavda neler çıkmış, hangi konularda ÖSYM soru, çık-, soru sormuş ona bakmak gerekiyor. iki bin yirmi beş yılında Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavında çıkmış coğrafya konularına baktığımızda öncelikle her zaman belirttiğimiz gibi ve hemen hemen ÖSYM'nin bütün sınavlarda sorduğu konu oldukça önemli olan bir konu iklim e, konusu ve bu sınavda iklim konusundan da atmosfer ve atmosferin katmanlarıyla ilgili bir soru gelmişti ki daha önceki yıllarda da hem T Y T'de hem de yine aynı şekilde bu sınavda da bu konuda oldukça fazla soru geldiğini söyleyebiliriz. Bir diğer konu aslında geçen videoda da belirtmiştim. Uzun yıllar oldu ÖSYM toprak coğrafyasını sormamış diye belirtmiştim. Dikkat edilmesi gereken bir konu olduğunu da belirtmiştim. Evet, ÖSYM bu sınavda e, bunu sordu. Toprak coğrafyasını sordu. Nereden sorduğunu, yani toprak coğrafyasının hangi ayrıntılarından sorduğunu birlikte göreceğiz. Nüfus coğrafyası yine ÖSYM'nin fix coğrafya sorularından bir tanesi, artık biliyorsun. Bölgeler ve ülkeler aynı şekilde hemen hemen her yıl e, ÖSYM'nin sorduğu bir konudur. Doğal afetler de yine aynı şekilde ÖSYM'nin sık sık sorduğu konudur. Evet, dilerseniz şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Bakalım neler çıkmış. Evet, ilk sorumuz atmosfer ve katmanları. İklim konusunda atmosfer ve katmanlarının sorulduğu bir e, soru. Aşağıda atmosferin bazı katmanlarına ait özellikler verilmiştir. Bu katmanların adları aşağıdakilerinden hangisinde sırasıyla verilmiştir diye belirtilmiş, soru sorulmuş bize. Bakalım. Birinci öncülde güneşten gelen zararlı ışınları süzüldüğü ozon tabakası bu katmanda yer alır. Direkt bir bilgi sorusudur. E, atmosfer katmanları ile ilgili şunu bilmeniz gerekiyor. Her atmosfer katmanı ile ilgili bütün özellikleri bilmenize gerek yok. Her biriyle ilgili bir özellik bilmeniz yeterlidir ki bu özellik de en önemli özellik e, olduğunu belirtmem gerekiyor. Mesela Ee, ozon tabakasının bulunduğu katman ve güneşten gelen zararlı ışınların süzüldüğü, ultraviyole ışınların süzüldüğü katman stratosfer katmanıdır. Yani atmosferin ikinci katmanı. Şöyle sıralayacak olursak burası dünya sayalım. İlk katmanımız troposfer, ikinci katmanımız stratosfer, üçüncü katmanımız mezosfer, sonrasında termosfer ya da iyonosfer diye geçiyor bazı kaynaklarda ve son katmanımız egzosfer katmanı. Termosferin en önemli özelliği, pardon, troposferin en önemli özelliği buradaki e, yani ilk katmandan bahsediyorum. Yeryüzündeki hava olaylarının tamamı bu katmanda bulunur. Şuradan bahsediyorum, troposferden. İklim olaylarının tamamı bu katmanda görülür. Niye? Çünkü su buharının neredeyse tamamı bu katmanda olduğu için iklim olayları da bu katmanda bulunur. Ve bu troposferin en önemli özelliğidir. En tanıtıcı özelliğidir. Bir diğer katmanımız stratosfer. Stratosfer katmanının en önemli özelliği ise stratosfer içerisinde şöyle bir tabaka bulunuyor. Bu ozon tabakasıdır ve ozon tabakası güneşten gelen zararlı ışınları süzer, o şekilde dünyaya iletir. Bu anlamda birinci öncülde verilen bilgi aslında stratosfer katmanına aittir. Bu anlamda baktığımızda şıklara A şıkkını eliyoruz, B şıkkı ve C şıkkını eliyoruz. D ve E şıkkından ikisinden biri sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Göktaşlarının yanmasını sağlayarak yeryüzüne ulaşmasını engelleyen katmandır. Arkadaşlar, uzaydan göktaşları atmosfere girdikten sonra e, egzosfer katmanını geçiyor, termosfer katmanını geçiyor ve gaz yoğunluğunun başladığı mezosfer katmanına geldiğinde buradaki gazlarla sürtünerek yanmaya başlanıyorlar ve parçalanıyorlar. Biz bu olaya göktaşı yani meteor düşmesi diyoruz. Halk arasında da yıldız kayması olarak biliniyor. Bu anlamda ikinci öncülde verilen bilgi aslında mezosfer katmanına ait bir bilgidir. Hemen şıklarımıza baktığımızda ikinci bilgi egzosfere ait değil, mezosfere ait bir bilgidir. Bu anlamda doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Hemen bir sonraki öncüle baktığımızda ise atmosferi oluşturan gazların büyük bir bölümü bu katmanda yer alıyor. Biraz önce de e, söyledim. Bu troposfer katmanıdır. Çünkü yer çekiminin etkisiyle gazların büyük çoğunluğu bu katmanda toplanmıştır. Dünyanın çevresine toplanmıştır. Bu da troposferin en önemli özelliğidir. Bu anlamda doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Hemen bir sonraki soruya baktığımızda Toprak sorusu. Haritada e, harita üzerinde bir toprak türünün dağılışı kırmızı renkle gösterilerek bazı özellikleri verilmiştir. E, haritada dağılışı gösterilerek bazı özellikleri verilen bu toprak türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İntrazonal toprak tipleri arasında yer alıyor. Hemen intrazonal toprakları hatırlıyorum, hatırlayalım. İntrazonal topraklar hidromorfik topraklar, halomorfik topraklar ve kalsimorfik topraklar diye biz intrazonal toprakları üçe ayırıyorduk. Hint, e, hidromorfik topraklar bataklık toprakları olarak öğrenebilirsin. Halomorfik topraklar ise tuzlu topraklardı. Kalsimorfik topraklar ise killi ya da yumuşak kireç taşları üzerinde oluşan topraklardı. Bu anlamda biz kalsimorfik toprakları aslında ikiye ayırıyoruz. Killi olan topraklar ve yumuşak kireç taşları üzerinde oluşan topraklar. Eğer ki yumuşak kireç taşları üzerinde oluşmuşsa biz buna rendzina toprakları diyoruz. Kirli toprak, kirli kayalar üzerinde ya da kirli topraklar e, ile oluşmuşsa biz buna vertisol toprakları diyoruz. Vertisol topraklar diyoruz. Öncelikle şunu da belirtmem gerekiyor ki intrazonal topraklar tamamen ana kayanın etkisiyle oluşmuş topraklardır. Kireç bakımından zengin, killi ve marnlı topraklardır arkadaşlar. Killi dediği için aslında kalsimorfik e, topraklara gitmemiz gerekiyor. Hem kirli hem de kireç bakımından zenginse zaten direkt kalsimorfik topraklardır. O zaman bize haritada dağılışı verilen ve özellikleri verilen toprak türü kalsimorfik topraklardır. Hemen devam edelim. Islandığında büyük oranda şişme, kuruduğunda ise geniş ve derin çatlaklarla oluşur. Şimdi bu bilgi aslında direkt bizim vertisol topraklarına götürmesi gerekiyor. E, şöyle bir örnek vereyim. Vertisol topraklar kuruduğu zaman şöyle üzerinde derin çatlaklar oluşuyor. Şu şekilde derin çatlaklar oluşuyor. Sonra bu topraklar, e, bu çatlakların etrafındaki e, bulunan kirli topraklar bu çatlakların içerisini dolduruyor ve yağışlı dönemlerde buralarda şişiyor. Şişip tekrardan yeryüzüne çıkıyor. Bu yüzden biz bu topraklara aslında diğer adıyla dönen topraklar diyoruz. Yani o çatlakların içerisine girip çıktığından dolayı biz bu topraklara dönen topraklar diyoruz. Ya da başka Türkiye'nin farklı yörelerinde farklı isimler veriliyor. Taş doğuran topraklar da denilmektedir bu topraklara arkadaşlar.
Türkiye'de yöresel olarak bu toprak tipi kara kepir ya da taş doğuran toprak olarak bilinir arkadaşlar. Bu topraklar verildiğinde biz direkt vertisol topraklara gitmemiz gerekiyor. Sorunun doğru cevabı C şıkkında verilen vertisol topraklar olması gerekiyor. Arkadaşlar şunu da belirteyim. ÖSYM vertisol toprakları çok seviyor. Vertisol topraklar genellikle eski göl tabanlarında oluşmuş topraklardır ve Türkiye'de vertisol toprakların bulunduğu e, çok geniş yer kapladığı iki tane temel alanımız var. Bir, Ergene Havzası, burada belirtildiği gibi. İki, Muş Ovası arkadaşlar. Burası vertisol toprakların oldukça yoğun bir şekilde bulunduğu alanlardır. Dediğim gibi ÖSYM daha önce de e, toprak konusu içerisinde e, oldukça fazla vertisolleri sordu. Vertisolleri e, seviyor ÖSYM. Bu anlamda sizin vertisol topraklarla ilgili bilmeniz gereken intrazonal topraklar içerisinde yer alıyor. Killi topraklardır. Killi olduğu için biz bunlara dönen topraklar, taş doğuran topraklar ya da ÖSYM'nin dediği gibi kara kepir topraklar deniliyor arkadaşlar. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı dolayısıyla C şıkkı oluyor. Gelelim ÖSYM'nin fix sorularından bir tanesi. Hemen hemen her yıl sorduğu nüfus sorusu arkadaşlar. Ee, bu soruda bize doğuştan beklenen yaşam süresi ile ilgili bir grafik verilmiş. Grafikte K, L ve M ülkeleri ve bu ülkelerin doğuştan beklenen yaşam süresi, yani ortalama yaşam süreleri verilmiştir. K ülkesinde seksen dört, L ülkesinde yetmiş üç, M ülkesinde de elli dört yıl doğuştan beklenen yaşam süresi olarak verilmiştir. Şimdi aslında doğuştan beklenen yaşam süresi bize bir ülkenin gelişmişliği hakkında da bilgi veriyor. Eğer ki bir ülke gelişmişse sağlık koşulları, eğitim koşulları, emeklilik koşulları ya da ekonomik koşullar iyileş-, iyileşmişse, gelişmişse bu anlamda orada ortalama yaşam süresi tabii ki de uzun olacak. Ama bahsettiğimiz koşullar gelişmemişse, iyileşmemişse orada da o ülkede de ortalama yaşam süresi daha kısa olacaktır. Bu ülkelerle ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir diyor sorumuz. Hemen öncüllere bakalım. L ülkesinde ortanca yaş K ülkesinden daha yüksektir. Şimdi K ve L ülkesini karşılaştırdığımızda K ülkesinde ortalama yaşam süresi seksen dört yıl olduğu için, yani L ülkesinden daha fazla olduğu için K ülkesi daha gelişmiştir. Daha gelişen bir ülkede daha doğrusu gelişmiş olan bir ülkede e, ortalama yaşam süresi uzun olduğu gibi ortanca yaş da daha büyük olur arkadaşlar. Çünkü bu ülkede doğum oranları azdır. Doğum oranları az olduğu için de ortanca yaş düşük olacaktır. Bu anlamda L ülkesinde ortanca yaş K ülkesinden daha yüksek değil, daha düşük olacaktır. Yani bize birinci öncülde verilen bilgi aslında yanlış bir bilgidir. İkinci öncüle bakalım. K ülkesinde bebek ölüm oranları diğerlerinden daha düşüktür. Şimdi bu üç ülke arasında biz en gelişmiş olanın K ülkesi olduğunu söylemiştik. Bunun sebebi de K ülkesinde doğuştan beklenen yaşam süresinin daha fazla olmasıydı. K ülkesi daha fazla geliştiği için, sağlık koşulları da iyileştiği için, sağlık koşulları da daha fazla geliştiği için bu ülkede tabii ki de bebek ölüm oranları diğer iki ülkeye göre daha düşük olacaktır. Yani ikinci öncüldeki bilgi doğru bir bilgidir. bilgidir. Üçüncü öncüle baktığımızda ise M ülkesinde okur yazar nüfus oranı diğerlerinden fazladır. Şimdi M ülkesi ortalama yaşam süresinin en az olduğu ülkedir arkadaşlar. Bu anlamda gelişmişlik seviyesinin en düşük olduğu ülkedir. Yani en az gelişmiş olan ülkedir. Bu ülke neresi olabilir? Bir Afrika ülkesi olabilir. Bu anlamda gelişmişlik seviyesi az olduğu için biz bu ülkedeki okur yazar nüfus oranının diğerlerinden daha fazla olduğunu söyleyemeyiz. Hatta tam tersi diğerlerden daha düşüktür. Dolayısıyla üçüncü öncülde verilen bilgi de yanlıştır. Bu anlamda ikinci öncülümüz sadece doğrudur. Zaten soruda bize demiş ki ifadelerden hangileri söylenilebilir? Yalnızca ikiyi söyleyebiliriz. Doğru cevabımız bu anlamda B şıkkı oluyor. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki soruda aslında bölgeler, bölge kavramıyla ilgili e, ve bölgeyle ilgili dünya üzerindeki farklı konulardaki bölgelerle ilgili bir sorudur. Buna göre şekilsel bölgelerle ilgili hangi öğrencilerin ifadeleri doğrudur? Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Bir grup öğrenci şekilsel bölgeler hakkında tartışırken öğrenciler arasında şu diyalog yaşanmıştır. Dönenceler çevresi ve karaların iç kesimlerinde kurak bölgeler geniş yer kaplar. Evet, dönenceler çevresi dinamik yüksek basınç alanları olduğu için bu alanlar kurak yerlerdir. Yağışın az olduğu yerlerdir. Hatta dünya üzerinde hemen hemen bütün çöl bölgelerinin bulunduğu yerlerdir. Dönenceler ve çevresi. Ve karaların iç kesimlerine baktığımızda ise karaların iç kesimleri de denizel etkiden uzak olduğu için, yani nem olmadığı için karaların iç kısımları da genellikle kurak oluyor. Yani biz dönenceler ve çevresi ile karaların iç kesimlerini kurak bölgeler içerisine alabiliriz. Burak'ın dediği bu anlamda doğru bir bilgidir.
Ayşe'ye bakalım. Ayşe de demiş ki Asya ve Kuzey Amerika'nın iç kesimleri step bölgeleri içerisinde yer alır. Evet, step aslında kurak ve yarı kurak bölgeler için kullandığımız bir tanımdır. E, step bitki örtüsü ya da bozkır bitki örtüsü karasal iklimin bitki örtüsüydü. Karasal iklimin temel özelliği de nem miktarının az olması, denizel etkiden uzak olması. Bu anlamda kıtaların ve karaların iç kesimleri de denizel etkiden uzak olduğu için aslında step bölgeler içerisinde yer alabiliriz. E, bu anlamda Ayşe'nin söylediği bilgi de doğrudur. Fatih şöyle demiş, deprem bölgeleri içerisinde en geniş alan Asya kıtasının kuzeybatısında yer alır. Bu anlamda sizin dünya üzerindeki deprem bölgelerini bilmeniz gerekiyor ve o haritayı aklınızda canlandırmanız gerekiyor. Canlandıramıyorsanız bu konuda ben size yardımcı olabilirim. İşte karşınızda gördüğünüz dünya üzerinde E, görülen depremler ve bir deprem haritası. Deprem haritasına baktığımızda e, Amerika kıtasının batı kıyıları, genel olarak söylüyorum, Asya kıtasının doğu kıyıları ve arkadaşlar Alp Himalaya dağ kuşağı şu alanlar ve Asya kıta Atlas Okyanusu'nun orta kesimi, Endonezya, Malezya adalarının bulunduğu yer, aslında bu alanlar dünya üzerinde depremlerin en sık yaşandığı alanlardır. Bir önceki e, slayta geri döndüğümüzde Fatih diyor ki deprem bölgeleri içerisinde en geniş alan Asya kıtasının kuzey batısında yer alır. Asya kıtasının kuzey batısı şu bölge arkadaşlar ve bu bölgeye biz baktığımızda aslında bu bölgede mevcut e, fay hatları olmadığı için ya da e, kıta levha sınırları olmadığı için bu bölge neredeyse dünyada en az depremlerin yaşandığı bölgeler içerisindedir. Yani Fatih'in dediğinin tam tersi, deprem bölgesi değil, deprem riskinin en az yaşandığı bölgeler içerisinde yer alıyor. Bu anlamda Fatih'in dediği aslında yanlış bir bilgidir. Elif şöyle demiş, Güney Amerika'nın Atlas Okyanusu kıyıları aktif volkanik bölge içerisinde yer alıyor. Arkadaşlar bir bölgede eğer ki fay hatları varsa, levha sınırları varsa, deprem riski fazlaysa orası aynı zamanda volkanik alan içerisinde de yer alabiliriz. Yani şu anlamda deprem bölgeleri ile volkanik bölgeler dünya üzerinde birbirine paralellik gösterir ve neredeyse aynı yerlerde bulunuyor. O zaman biz deprem haritasından yola çıkarak dünya üzerindeki volkanik alanları da bulabiliriz. Hemen tekrardan haritamıza bakalım. Haritamıza bakmadan önce Elif demiş ki Güney Amerika'nın Atlas Okyanusu kıyıları aktif volkanik bölge içerisinde yer alın. Bakalım gerçekten öyle mi?
Evet, baktığımızda Amerika kıtasının, Güney Amerika kıtasının Atlas Okyanusu kıyıları, yani şu bölge aslında deprem riskinin az olduğu, levha sınırlarının olmadığı, eski kıta çekirdeklerinin bulunduğu bir alan, yaşlı arazilerden oluşan bir alan olduğu için aktif volkanik bölge içerisinde yer almıyor. Dolayısıyla Elif de burada yanlış bir bilgi vermiş. Soru bize öğrencilerin ifadelerinden hangilerinin doğru olduğunu söylüyor. Burak ve Ayşe doğru bilgi vermiştir. Bu anlamda bizim de doğru cevabımız tabii ki de D şıkkı olacaktır. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Hemen bakalım ifadelerimizde. A şıkkı, evet, bir harita sorusu. Dikkat ederseniz bu sınavda da iki tane harita sorusu sorulmuş. Bu anlamda haritalar bizim için çok önemlidir. Dikkat etmemiz gerekiyor. A şıkkında demiş ki bir numaralı alanda en sık yaşanan afet kaya düşmesidir. E, diğer şıklara geçmeden önce e, yine Ö S Y M bu sınavda da doğal afetlerle ilgili bir soru sormuştur. Bu anlamda bizim için bu konuda önemli olacaktır. A şıkkına dönelim. Bir numaralı alanda en sık yaşanan afet kaya düşmesidir. Kaya düşmesi olayının yaşanabilmesi için bir kere oranın dağlık ve engebeli olması gerekiyor. Ama bir numaralı alana baktığımızda burası Ergene Ovası, Ergene Havası e, ve havzası ve burası dağlık bir yer değil, tam tersine düz ovalık bir yer ve burada kaya düşmesi afetinin yaşanma ihtimali oldukça düşüktür. Bu yüzden A şıkkını eledik ya da elemeyelim, bize zaten söylenemez demiş. Hemen buraya e, bakalım. Yani bir numara alanda en sık yaşanan afet kaya düşmesi değildir arkadaşlar. Devam edelim. B şıkkında bize şöyle bir e, bilgi verilmiş arkadaşlar. B şıkkında demiş ki iki numaralı alanda orman yangınları çok sık görülür. Türkiye'de orman yangınlarının en fazla yaşandığı bölge tabii ki de Akdeniz bölgesidir. Bu anlamda iki numaralı bölgede de orman yangınları sık görülür bilgisi doğru bir bilgidir. C şıkkında üç numaralı alanda şiddetli deprem yaşanma olasılığı daha azdır. Şimdi biz Türkiye haritası üzerinde depremlerin sık yaşandığı alanları tespit edebilmemiz için öncelikle fay sistemlerinin geçtiği yerleri bilmemiz gerekiyor. Türkiye'de üç tane fay sistemi var.
Birinci fay sistemi Hatay'dan ülkemize giren ve şu şekilde uzanan yaklaşık olarak D A F dediğimiz Doğu Anadolu fay sistemi. İkinci fay sistemi Kuzey Anadolu dağlarının güney yamaçlarından Marmara Denizi'nin altından geçen K A F Kuzey Anadolu fayı ve Batı Anadolu'da yani Ege bölgesinde bulunan Horst Graben sistemiyle oluşmuş B A F sistemi arkadaşlar. Batı Anadolu fayı. Bu alanlar Türkiye'de deprem riskinin fazla olduğu yerlerdir. C şıkkında bize demiş ki üç numaralı alanda şiddetli deprem yaşanma olasılığı daha azdır. Doğru bir bilgi. Çünkü üç numaralı alan siz de takdir edersiniz ki fay hatlarından daha uzakta yer alıyor. Bu anlamda deprem riski azdır ve C şıkkı da doğru verilmiş. dört, e, D şıkkında dört numaralı alanda heyelanlar daha sık yaşanmaktadır. Heyelan için neler gerekiyor? Hele, heyelan için dağlık ve engebeli olması gerekiyor. Aynı zamanda bol miktarda yağışın olması gerekiyor. E şimdi dört numaranın verildiği yere baktığımızda Doğu Karadeniz hem dağlık ve engebeli bir bölgedir, hem de Türkiye'nin en fazla yağış alan bölgeleri içerisinde yer alıyor. Bu anlamda dört numaralı yerde heyelan riski daha fazladır. Heyelanlar daha sık yaşanır. D şıkkı doğru. E şıkkına baktığımızda beş numaralı alanda çığ görülme riski daha fazladır. Çığ afetinin olabilmesi için de dağlık ve engebeli olması gerekiyor. Ayrıca arkadaşlar bol miktarda kar yağışının olması gerekiyor. Bu anlamda baktığımızda Türkiye coğrafyasını da düşündüğümüzde Doğu Anadolu bölgesi hem dağlık ve engebelidir hem de kar yağışı e, oldukça fazla olan bir bölgemiz olduğu için beş numaralı yerde de aslında çığ görülme riski oldukça fazladır. Bu anlamda E şıkkı da doğrudur. Şimdi A şıkkına geri dönelim. A şıkkında bize diyordu bir numaralı alanda en sık yaşanan afet kaya düşmesidir. Hayır, A şıkkında kaya düşmesinin yani bir numaralı yerde kaya düşmesinin meydana gelebilmesi için oranın dağlık ve engebeli olması gerekiyordu. Ama bir numaralının olduğu yer Ergene Havzası ya da Ergene Ovası'nın bulunduğu yerdir. Burası düz ovalık bir yer olduğu için bu alanda kaya düşmesi afeti yaşanmamaktadır. Evet, Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavında bu sorular çıkmıştı. Konular hemen hemen yine aynı konular, şaşırtmadı Ö S Y M bizi bu anlamda. E, zaten e, dört tane soru daha önceki videolarda da anlatmıştım. Ö S Y M'nin fix her yıl sorduğu konulardır. Bunlara iyi çalışmanız gerekiyor. Bir tane soru yıllara göre değişiyor. Toprak sorusu da çok uzun yıllar ÖSYM'nin sormadığı bir konuydu. Daha önceki videoda ben size e, söylemiştim. Toprak konu, toprak konusu önemli. Uzun yıllardır soru gelmiyor. Dikkat edilmesi gereken bir yerdir diye. ÖSYM bu anlamda M S Ü sınavında bu soruyu da sordu, bu konuyu da sordum. Benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.